Sevgili PlumeMag takipçileri, hepinize merhaba. Bugün sizlere Etiler'de ama Etiler'in bütün e, gürültüsünden, hareketinden uzak, çok sakin, saklı bir cennetten sesleniyorum, Amaya'dan. Ve Amaya'da Amaya'nın ortağı ve de head şefi olan Volkan Özkur'la beraberiz.
Merhabalar.
Hoş geldin programıma.
Siz hoş geldiniz. <laughs>
Evet, hoş buldum. Çok güzel bir mekan gerçekten. E, Etiler'de böyle bir e, sessizlik, böyle bir sakinlik, vaha alanı bulmak gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Bizim de burayı kurarken ulaşmak istediğimiz şey tamamen buydu.
Evet, hem mekan gerçekten çok hoş, e, hem de senin hikayen e, çok ilgi çekici. Bunu e, kısa bir e, bahsetmek istiyorum, sonra sorularla derinleştireceğiz. Sen Türkiye'nin en genç e, head şeflerinden birisin.
Birisiyle.
Ve e, on bir yaşında aşçı olmak isteyerek başlayan hayalini lise yıllarında pekiştirerek e, çok e, ünlü mutfaklarda yer alarak kariyerin boyunca Cordon Bleu'den sonra da üç yıldızlı Michelin restoranlardan dünyanın en e, lüks e, otellerinde ve dünyanın dört bir yanında e, çalıştın. Hatta e, konuştuğumuzda söylediğin Chicago e, Peninsula'nın menüsüne bir e, Türk yemeği bile eklemişliğin var. Kısa kısa şimdi bu e, hikayenin e, en başına dönelim ve oradan başlayalım.
Biz aslen Adanalıyız ve e, yemek bizim için tüm ailemin tüm etkinliklerinin ana temasıydı. Hiçbir zaman arka planda kalmadı. Bizim e, tüm aktivitelerimiz yemek üzerine kuruluydu. Tüm kutlamalarımız, tüm doğum günlerimiz, yılbaşımız. Yemeğe otururuz, yemeği yer ve sonra devam eder. Yemek bizim için her şeyden önemliydi. Ve bu yemekleri de her zaman babaannem pişirirdi. Ben de babaannemin yanında şırdan yaparak, kebap yaparak, içli köfte yaparak e, bu mesleğe olan sevgimi arttırdım. E, Benim idolüm babaannemdi. Daha sonrasında dergilerde o zaman e, Beef and Fish diye bir dergisi vardı. Beef and Fish dergisinde daha kaliteli restoranları görmeye ve keşfetmeye başladım. Özellikle e, Gina diye bir restoran vardı Kanyon'da. Berkin Baykoç'tu şefi. E, orayı gördüğümde çok etkilenmiştim ve Berkin Baykoç benim için böyle ilk fotoğrafını gördüğümde tam olarak bir rol model aldığım, inanılmaz karizmatik, inanılmaz titiz, çok e, özendiğim bir şefti. Hemen mail attım Berkin Baykoç'a ve Berkin Baykoç da beni ağırlamak istedi. E, Gina'da birlikte bir yemek yedik. E, bana kariyerim hakkında tavsiyeler verdi. Ve o günden sonra ben bu kariyer basamaklarını tamamen Berkin Baykoç'un, belki o bilmez ama bana söylediği şekilde çizdim. Hala da benim aklımdadır. Bana Özyeğin Üniversitesi'ne gideceksin dedi. Ve ben Özyeğin Üniversitesi'ne gitmek için çalıştım ve Özyeğin Üniversitesi'ne gittim.
Peki bu e, yemek kaç yaşındayken oldu?
Ben lise birdeydim. Ee, yani on dört on beş yaşlarındaydım.
Bu dergiyi nerede gördün?
Migros'tan almıştım. Bir tane yanında Tabasco sos hediye ediyorlardı. Ee, ve açıkçası Tabasco sos için almıştım dergiyi sadece. Ve okudukça daha çok ilgimi çekmeye başladı. Yani aslında on bir yaşından beri aşçı olacağımı söylüyordum. Ama aşçılığın bu evrelere gelebildiğini lisede öğrendim. Hani benim on bir yaşında olmak istediğim aşçılık daha çok kebaptan ve et yemeklerinden ibaretti. Şu anki ben et yemeklerinden daha çok uzaklaşan, daha çok sebzeye, doğala, toprağa koşan <laughs> biri oldum.
Benim bugüne kadar tanıştığım çok, e, değerli şeflerin çoğunun zaten idolü genelde ya anneannesi ya babaannesi oluyor. Bu kadim, e, mutfak, ev mutfağı çok değerli bir şey. Kendim şöyle bir çıkarım yaptım aslında. İnsanların artık evlerinde yemek yeme vakitlerinin azalmasıyla, e, restoranların ve özellikle de şeflerin sanki o kadim mutfak bilgisini restoranlarda ev sıcaklığında yaşatmaya çalıştı. Yani bir kültürel miras elçiliği gibi de, e, görüyorum aslında.
Kesinlikle.
E, kulaktan kulağa değil de, e, damaktan damağa, e, taşınan. Sen de o anlamda, e, yaşına rağmen, e, bunu çok güzel, e, yürütebiliyorsun. Adanalı olman, e, ve Adana'nın değerlerini, kültürel ve mutfak değerlerini taşıman çok güzel bir şey. Buradan tekrardan dönelim, e, senin yurt dışı, e, tecrübelerine. O tecrübeler için hani bunu izleyenler, e, merak ediyor olabilir. E, o kontakları nasıl buldun? E, o restoranlara nasıl kabul edildin? Yani Barcelona'da üç yıl Michelin yıldızlı bir restoranda çalışmak çok da kolay olmasa gerek.
Açıkçası önce Türkiye'de iyi bir C V yaptık. Daha sonrasında e, ulaşabildiğim tüm Michelin yıldızlı restoranlara yazdım. Hani sadece Barcelona'dakilere yazmadım. Tüm dünyadaki Michelin yıldızlı restoranlara yazdım. Ve çok fazla geri dönüş aldım. E, en sonunda benim tarzıma en çok hitap eden ve kendimi daha çok geliştirebileceğimi düşündüğüm ve aynı zamanda şehir merkezinde olması hoşuma gittiği için e, Barcelona'daki Hermanos Torres restoranla anlaştık. E, ve orada çalışma imkanı buldum. E, Benim için ufuk açıcı bir deneyimdi. Ondan sonra benim için her şey değişti diyebilirim. Çünkü kendime çok şey kattım. E, Türk mutfağını çok etkileyici, çok derinlikli buluyorum ve en sevdiğim mutfak Türk mutfağıdır. Barcelona'da çalıştıktan sonra aslında Türk mutfağına neler katabileceğimi daha çok e, öğrenmiş oldum. Nasıl füzyon yapabileceğimi, nelerle neleri bağdaştırabileceğimi daha iyi görmüş oldum. Daha sonrasında e, birazcık daha önüm açıldı diyebilirim Barcelona'dan sonra. E, Chicago Peninsula'da çalışma imkanı buldum daha sonrasında.
Ve oranın menüsüne de senin sayende bir Türk yemeği eklendi.
Evet, sezon e, seasonal soup'lara mercimek çorbasını e, ekledim ve gerçekten çok başarılı oldu. Herkes çok beğendi. Birazcık daha e, fine dining bir sunumla ekledik tabii ki.
E, ama içen herkesin bayağı şaşırdığı ve e, hayran kaldığı bir çorba oldu. Çünkü birazcık Amerika'da çorba kültürü daha çok sebzeleri haşla ve blended'den ibaret. E, asla bir baklagil veya atıyorum farklı bir aroma girici tavuk suyu gibi şeyler kullanılmıyor Amerika'da yapılan çorbalardan. E, bu sebeple herkesin etkilendiği ve şaşırdığı bir çorba oldu.
E, sen baklagilleri aslında e, bayağı bir e, sınıf atlatmış oldun diyebiliriz.
Evet. Ya ben mercimek çorbasını yaptığımda kırmızı mercimeği görmemiş insanlar vardı Amerika'da yani. Ve her yerde satılıyor.
Ama bizde sevmeyen yoktur.
Evet.
Bütün Türkiye'de sorsan hani bütün çocuklar yer, hani hiç yemeyen yoktur.
Kesinlikle kesinlikle.
E, peki senin e, mutfağında, daha doğrusu e, senin sofranda e, hangi sanat eserleri e, görüyoruz? Her tabak kendi içinde hatta mücevher gibi. E, ahtapot sunumunu ben kolye olarak <laughs> e, takarım.
Teşekkür ederim.
Ama bu e, şeyin biraz başına dönelim. E, fine dining restoranları Türkiye'ye girmeye başladığında bundan yirmi sene önce hep şu vardı, hani çıkalım bir yerde bir et yiyelim, hani doymadık, hani gözümüz doydu. Sen işte bu konsepti e, günümüzde bambaşka bir yere çeviriyorsun. Porsiyonlarınla beraber fine dining konseptini de başka bir e, seviyeye taşıyorsun.
Aynen öyle. E, Benim asıl düşüncem e, bir şey yaparken nerede olduğumuzun farkında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve biz de Türkiye'deyiz. E, Burada insanların yeme alışkanlıklarını iyi bilmek gerekiyor. Ben de Adanalı bir aileden geldiğim için çok iyi biliyorum. E, İnsanların önce gözünün doymasının gerektiğini biliyorum. Çünkü bizde masalar, çilingir sofralar kurulur biliyorsunuz. Hani bazen çoğu şey yenmez bile. Ertesi güne saklanır, sonraki güne saklanır ama o an masada olması hepimizin gözünü doyurur. Biz de burada bu restoranı yaparken her zaman kendimize şeyi sorduk. Biz ne isterdik? Biz masada ne isterdik? Neyi yemek isterdik? Ne kadar olmasını isterdik? Bu soruları her zaman kendimize sorduk. Ee, o sebeple de daha dolu tabaklar yapmaya çalıştık aslında. Çünkü e, bizim burada yakalamak istediğimiz şey tamamen bir fine dining deneyimi değil. Fine casual diye tanımladık hatta. Yakalamak istediğimiz şey güzel yemek ama rahat bir atmosferdi. E, bu sebeple de bu şekilde çalıştık ve insanların gözünün doyabileceği tabaklar yapmaya çalıştık. Ve bunu başarıyla yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü bir fine dining restorandaki kadar e, niş ve elegant tabaklar var. Ancak porsiyonları büyük ve daha paylaşımlık yaptık. Bunun sebebi de e, ben bir yemeğe gittiğimde, tekrar söylüyorum, kendimize ne isterdik diye sordum. Ben bir yemeğe gittiğimde tek başıma bir yemek yemekten çok sıkılıyorum. O yüzden genelde hep ortaya paylaşımlık olmasını istiyorum. Fine dining restoranlarda da ortaya paylaşımlık genelde çok e, hoş durmayan bir şey.
O yüzden burada Fine Casual diye bir e, konsept yarattık. Yaptığımız her şey bir fine dining restorandaki kadar güzel gözüküyor. Fakat paylaşımlık olarak e, servis ediyoruz.
Yani bizim gerçekten masa, sofra kültürümüze, o sofrada bir araya geldiğimizdeki duygu kadar yemeği de paylaşmamıza çok yakın bir konsept.
Kesinlikle. Evet.
Bir de o dediğin hani o mezelerin hepsi yenmez. Senin mutfağın da sıfır atık bir mutfak ve bu anlamda e, reel e, adımlar atan bir şefsin.
Hı hı.
E, o e, yenmeyenler de bizim mutfaklarda hep ertesi günün en lezzetli yemeğidir.
Aynen.
Kalan mezelerden tekrardan bir sofra kurmak.
Kesinlikle. Ya da gece üçte dolabı açıp.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Peki senin e, sıfır atık mutfak prensibine biraz değinsek.
E, Benim şu ana kadar
Çok pardon, kesiyorum. Herkesin ağzında var çünkü bir sıfır atık ama hatta plastik poşetleri de bile yazıyor.
Hı hı.
E, senin uyguladığın sıfır atığı dinlemek çok keyifli olacak.
Şimdi e, biz henüz e, yeni başladık yaptığımız işe ve abimle e, birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğinin fazlasını çevre için, dünya için yapmaya çalışıyoruz. E, çalıştığım yerler, geldiğim ekol gereği de e, her zaman sıfır atık prensibiyle eğitim aldım, sıfır atık prensibiyle çalıştım. E, bunun bir modadan çok bir prensip olarak benimsemiş bir e, şef olduğunu düşünüyorum. E, Barcelona'da çalıştığım yerin sürdürülebilirlik yıldızı vardı. Mikla'da çalıştım Türkiye'de. Mikla çok önem verirdi e, sürdürülebilirliğe ve sıfır atık e, konseptine. Onun dışında Mehmet Yalçınkaya'nın yanında çalıştım. E, Mehmet Yalçınkaya da sıfır atık için e, çok yıllar boyunca destek vermiş bir şefti.
Evet.
E, bu sebeple geldiğim ekol, çalıştığım yerler gereği kendimi bu konularda geliştirdim. Daha sonrasında Gastronometro'nun otuz beş yaş altı genç şef yarışmasında derece aldım. Ve orada aslında Türkiye'nin e, iki bin yirmi üç yılı sürdürülebilirlik elçisi e, oldum. Bu şekilde İtalya'ya gittim. Orada Bolonya'da sürdürülebilirlik ve fermentasyonla ilgili çok daha gelişmiş bir eğitim aldım. Bu sebeple e, bunları uygulamanın benim görevim olduğunu düşünüyorum. Aslında sadece benim değil, tüm Türkiye'nin, sadece şeflerin de değil, tüm Türkiye'nin görevi olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de e, sıfır atık çıkarmaya çalışıyoruz mutfağımızda. Her bir atığımızı diğer bir tabakta değerlendirmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz demek doğru değil aslında çünkü yapıyoruz bunu. E, bir ürünün kabuğunu bile diğer bir yemeğin sosunda değerlendiriyoruz. E, elimizden geldiğince atık çıkarmamaya çalışıyoruz ve bizim için en önemli konulardan biri.
Bu aslında e, yine idolün olan babaannenin mutfağında da aynı değil miydi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki mutfağın dışında da burası beş duyuya hitap eden ve e, yemekten sonra özellikle burada buradan kalkmak değil kalınmasını e, hayal ettiğiniz ve gerçeğe de geçirdiğiniz bir yer. E, o yemek sonrası e, konseptten de biraz bahset istersen.
Burada beş duyuyu harekete geçirmemiz şu sayede oluyor açıkçası. Ee, tekrardan Adanalı olduğum için Güzel yemeğin aslında o kadar güzel gözükmediğinin çok farkındayım. Güzel bir yemek genelde birazcık daha dağınık, birazcık daha bir köşesi yanık olur, bir köşesi daha az pişmiş olur. Daha açıkçası çirkin olur. E, Benim çalıştığım yerler gereği ben o yemeği nasıl gizleyeceğimi iyi biliyorum, nasıl güzel göstereceğimi iyi biliyorum. Babaannemden aldığım eğitim gereği de o yemeği nasıl lezzetli yapacağımı biliyorum. Ee, bu sebeple de hem tat duyusuna hitap ederken hem göze hitap ediyor. Ee, her türlü duyu organına hitap edebiliyoruz. Daha sonrasında da içeride sanat galerileriyle çalıştık. Ee, güzel bir ambiyans yakalamaya çalıştık. Çünkü misafirimizin yemeğini bitirdikten sonra fine dining restoranların aksine burada oturup vakit geçirmesini, kokteyl içmesini ve belki bizim atıştırmalıklarımızdan, tatlılarımızdan denemesini istiyoruz. Ve aslında tüm bir geceyi bir deneyim haline getirmek istiyoruz.
Ve de bunu, e, ulaşılabilir bir şekilde e, yapmayı deniyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu benim en çok dikkatimi çeken konu oldu. Çünkü müdavimlik, e, çok önemli bir şey. Ama müdavim olabilmek için de ulaşılabilir fiyatlar tabii ki çok önemli. Çok merkezi bir yerdesiniz. O yüzden burada hem yemek hem üstüne kokteyli deneyimleyebilecek ve bunu düzenli aralıklarda yapabilecek bir kitleyi toplamak için de porsiyonlarınızın, e, diğer, e, restoranlara göre daha, e, doyurucu olması ve fiyatlarınızın uygun olması.
Kesinlikle.
Hatta ben çok şaşırdım. Sen de bunu sohbet ederken aslında bu fiyatları yakalayabilmekte sürdürülebilirlik yaklaşımının çok önemli olduğunu söylemiştin.
Kesinlikle.
Ondan kısacık bahsetmek ister misin?
Biz hiçbir şeyi çöpe atmadığımız için, her şeyi değerlendirdiğimiz için diğer restoranlara göre fiyatlarımızı aşağı çekebiliyoruz. Çünkü aslında e, Cost'ta yazılan şeyler genelde çöpe giden şeyler oluyor. Ama bizim restoranımızda çöpe giden neredeyse hiçbir şey yok. Elimizde kalan fazla ürünleri dahi atıştırmalık menümüzle değerlendiriyoruz. E, bu sebeple de fiyatlarımızı diğer restoranlara göre birazcık daha e, kısık tutabiliyoruz. Çünkü kostumuz diğer restoranlara göre çok daha düşük oluyor. Ama sunduğumuz tabaklar e, kalite olarak diğer restoranların altında değil tabii ki.
Evet, ç-, çok etkileyici.
<laughs>
Ben, e, ilk önce, e, fotoğrafları gördüm, sonra deneme şansı buldum. Gerçekten muazzam. E, çok tebrik ediyorum. E, peki son bir soruyla bitirmek istiyorum aslında. Sen çok büyük, e, kariyer, e, imkanlarını, e, geride bırakıp kendi, e, mutfağının, Adana mutfağının, e, elçiliğini yapmak üzere, e, ülkene dönmüş birisin. E, peki, e, bu buradan nereye gitmek istiyorsun? İdealin, hayalin nedir?
Ya ben kendimi e, ufakken her zaman yurt dışında restoranlarda çalışırken bir yıl farklı bir ülkede, bir yıl farklı bir ülkede görüyordum. Bunu iki kere yapma şansım oldu ve içimde her zaman sevdiğim insanlarla, ailemle bir şeyler yapmanın özlemi vardı. Her zaman kendime çok genç olduğumu, daha zamanı olduğunu söyledim. Ama e, bir yazı okudum açıkçası Amerika'dayken. Ve o yazı benim tüm fikrimi değiştirdi ve dedim ki neden şimdi değil? Şu anda da başlayabiliriz. Bu bir yol. Yol boyunca öğreneceğimizi düşündüm. Ve abimle konuştum. En yakın arkadaşımla konuştum. Ve e, herkes olumlu bir dönüş yapınca ben de Türkiye'ye döndüm. En yakın arkadaşım ve abimle birlikte e, burayı açmış bulunduk. Ve birlikte çok güzel adımlar atıyoruz. E, çok güzel bir restoran kurma yolunda ilerliyoruz.
Harika. Abine de aslında çok e, teşekkür etmek lazım. O da seni kendi işinin yanında çok destekliyor.
Kesinlikle.
Ben bu kardeşlik ve kardeşlerin birbirlerini desteklemesini çok değerli buluyorum.
Kesinlikle.
E, güzel olsun yolunuz, yolculuğunuz, güzel insanlarla karşılaşın. E, ve burayı da e, herkes gerçekten bir kere deneyimlesin. Sonra müdavimi olacağınıza ben şahsen garanti veriyorum. Çok teşekkürler. Yeni bir keşifte tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.